Hepimizin yakından tanıdığı, milyonlarca kişinin severek takip ettiği ünlü YouTuber'ların haklarında yapılan haberleri daha önce izlediniz mi? İzlemeyen ve merak eden güzel takipçilerimiz için bu videomuzda haberlere konu olan YouTuber'ları derledik. Ailemize katılmak için kanalımıza abone olup bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Gelin şimdi videoya geçelim. Daha fazla haberlere konu olan Orkun Işıtmak bazı davranışlarıyla haberlere konu olmayı başarmıştır. Şimdi bahsedeceğim olayların haber değeri taşıyıp taşımadığına siz karar verin. İlk olarak Orkun Işıtmak Ruhi Çenet ile balon doldurma şakası yapmış, haberlere konu olmuştu.
Ağzına kadar adeta gökkuşağı gibi balonlarla doldu.
El hareketi yapmış, yine haberlere konu olmuş, hatta hareket halindeki metro ile yarışa kalkışmış, bu bile haberlerde yerini almıştı.
İşi kolay değildi elbette. Meydan okuduğu bir tramvaydı. Önünde ise dört yüz metrelik engelli bir parkur vardı.
Dakika bir saniye.
Ama en dikkat çekici haberi ise YouTube videosunda boks yaparken haber kanallarında dayak yedi denilerek insanları farklı lanse etmeye çalıştılar. Orkun Işıtmak bu haberleri pek ciddiye almadı. Çılgın sporcu. Ankara'da tamamlanmamış yüz yetmiş bir metrelik kuleye çıkan YouTuber'lar aşağı indiklerinde beklenmedik bir sürprizle karşılaşıyorlar. Onları aşağıda bekleyen bekçi YouTuber'ları sopayla kovalamaya başlıyor. YouTuber'lar neye uğradıklarını şaşırmışlardır.
Amca tamam, sakin ol ya. Amca!
Her yazdığı şarkısıyla gündemde olan Reynmen çok kötü bir olayla karşılaştı. Yaptığı bir paylaşımda ezan okuyan Reynmen büyük tepki topladı. Haberciler fırsatı kaçırmayarak bu olayı Reynmen ezanla dalga geçiyor diye verdi.
Tutanlar ezan mı okunuyor diye dışarı çıktı. Çünkü iftarlarını açacaklardı.
Allahu Ekber Allah.
Bunu gören Reynmen gülerek haber yapmak için haber yapıyorlar, olayı çok farklı yere çekiyorlar diyerek sözlerini ekledi. Bu konuda Reynmen'e katılıyoruz. Biz de gazetecilik okuyoruz ve haberlerin ne şekilde ne derecede köpürtülerek anlatıldığının farkındayız. Bu yüzden bazı haberlerin doğruluk derecesi sınanmalıdır. Sosyal medya fenomeni Kerimcan Durmaz, Instagram hesabından paylaştığı müstehcen videosuna ilişkin yargılandığı davada beş bin lira para cezası ve on ay hapis cezasına çarptırıldı. Fakat aynı suçu bir daha işlememesi üzerine ceza ertelendi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Deli Mine lakabıyla bilinen Fester Abdü ilk olarak bir arkadaşıyla beraber binadan binaya atlarken video çektiler. Haberlere konu olan bu olay Show T V'nin attığı başlıkla farklı yere gitti. Show T V'de ünlü olmak için öleceklerdi başlığını gören Deli Mine tazminat davası açmaya karar verdi. Davayı kazanan Deli Mine telif hakkından iki yüz otuz dört bin T L, tazminat davasından bir milyon iki yüz bin T L, toplamda bir milyon dört yüz otuz dört bin T L kazandı. Bu olaydan sonra Liverpool-Chelsea maçının ilk yarısında sahaya atladı ve bu olay günlerce konuşuldu. Show T V Fester Abdü'ye kendini bilmez, şöhret budalası gibi laflar etti.
Kendini bilmez bir YouTuber'ın yol açtığı rezaletin gölgesi düştü. Maçın on dördüncü dakikasında sahaya giren şöhret budalası gence çığ gibi tepki yağdı.
Unutmayalım ki yorum katılan, tarafsız olmayan hiçbir şey haber değeri taşımaz. on üç milyon abonesi olan Enes Batur'a Mevlana ile dalga geçti diye haberi yapıldı. Ve bir haber kanalı fenomen değil, hadsiz densiz bir adam başlığını attı. Bunun ardından Enes Batur'un amcasına yaptığı kışkırtma videosuyla haberlerde yer aldı. Ve aklınıza gelmeyecek bir başlık atıldı. Çocuklarınızı bu adamdan uzak tutun. Oldukça dikkat çekici bir başlık.
Ayaklar altına aldı ve para için öz amcasına demediğini bırakmadı.
Peki Enes Batur amcasına sayıp söverek çocuklarımızı nasıl yönlendiriyor?
Enes Batur videonun fake olduğunu amcasının önceden bildiğini söyledi.
Değil öz amcam, benden yaşça büyük hiç kimseye bu şekilde saygısızlık yapmadım. Asla da yapmam.
Videonun sonuna geldik. Sizce en ilginç haber hangisiydi? Bunu yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Ayrıca ekrandaki bağlantılara tıklayarak da diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Şimdilik görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.